Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bu oyunun adı neydi? Ha. Merge Master Blue Monster diye bir oyun. Şöyle ilk savaşımızı başlatalım. Evet. Evet. Mükemmel. Dünyanın en iyi jumpscare'ini yedim. Evet. Savaşalım. Öğreticiyi bitirmeyi bekliyorum şu an. Oğlum çok zenginiz lan. Neden çok zengin olduğumuzu şimdi söyleyeyim size. Çünkü bunlar dolar. Bu ne? Ne bu? Oha. Oha. Evet, devam ediyoruz. Ben paramı aldım. Hehe. Yeah boy. Lan. Neden bu kadar pahalı? Neden? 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 Çok pahalılar. Tamam, bu kadar yeterli herhalde. Bu ne hocam? Heh, bu anladık. Bu ne? Oha, çok para veriyor. Ama almayacağım. Şöyle Bunzo Bunileri alalım. Güvenlik görevlisi, güvenlik görevlisi. Ben Freddy'mi çöpe mi attım? Galiba öyle. En önde biri daha var. O Freddy olabilir. Ne? Görünmüyor zaten. Neyin kafasını yaşıyorsunuz arkadaşlar? Sil gitsin Poppy Poppy Pop Pop Pop. <laughs> No thanks. Ha, hiçbir şey alamıyorum. Ha, Poppy yaktın beni. Poppy, Poppy. <laughs> Merge Master Blue Monster.
Look at that. There's two white and black Huggies.
Bu ne?
What happens if they
Arkadaşlar az önce reklam olarak bunun çakması geldi. İnanamıyorum şu an çakması. Güzel. Start fight. Öldür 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 öldür. Bu ne? Bu da mı reklam? Paralı bana ne? Evet, sonunda bir Freddy yapıyoruz. Evet, Freddy'miz hazır. Bu görünmez. Ben de bug'lı galiba. Videoyu izlerken bakacağım. Ben de bug'lı galiba. Yani bug'lı olma ihtimali çok büyük.
Holy smokes! What is going Oh my god! So, who am I?
Bu ne lan?
Wait, what is...
Bana ne kardeşim sizin oyununuzdan yani. Ben mi oynayacağım burada? 2 saat burada beklerim daha iyi. Heh, geldi. Sonunda. Oh thanks. Start fight. Allah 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 Allah. Poppy çok güçlü arkadaşlar. Poppy tek atar. Poppy poponuza girer. 36K aldım.
Keep on going! Oh my god, guys!
Arkadaşlar galiba bu oyun popüler oluyor. Anlamadım. İkidir reklamı çıkıyor. Ya da reklam bulamadı. <sighs> Param var. Zuba gelmiş. Sevmiyorum kardeşim. Skip. <clears throat> Bence şöyle böyle böyle. Böyle böyle. Aha.
Videoyu kapat. Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> Gold Freddy'ler gözükmediği için bu ne lan? Bu kim? Baby in Yellow. The Baby in Yellow. Sarı bebe. Deli manyak sarı bebe. Ben bu sarı bebeği çok sevmiyorum ama neyse. Sarı bebe. Sarı bebe onların ağzında. Neyse bugünlük bu kadar olsun. 7 dakikalık kısa bir video. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Bu videoluktan bu kadar. İleride bunun daha uzunluğu çekeceğim. Baştan söyleyeyim. Neyse videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın.